Değerli arkadaşlarım, kanalıma, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sabahın hayrı, bereketi hepinizin üzerine olsun. Saat dokuz falan, herkes işe gidenler işe gitti, Mete okula gitti. Ben de mutfakta kendime kahvaltı hazırlayacağım ve sizinle de bir şeyler paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben sorarsanız ben de çok iyiyim. Beyşehir'de günlerim geçiyor. Hemen hemen üç dört günü tamamladık gibi değerli arkadaşlarım. Ben şimdi çayımın altını yakayım. Diğer taraftan arkadaşlar bir tane haşlanmış yumurta haşlayacağım. Şöyle bir yumurtamı da koyayım. Bunlar haşlana dursun değerli arkadaşlarım. Ben dün de tekrar madımak falan toplamıştım arkadaşlar. Bir böyle kabımın dolusunca incecik doğradım. Ve bir de şu kabımın dolusu, plastiğin dolusunca oldu. Bunları yine yıkayıp soldurup e, dondurucuya koyacağım değerli arkadaşlarım. Kahvaltı yaptıktan sonra da bunları hazırlayacağım. Şöyle karşıya kaldırayım yine. Bunların çok iyi yıkanması lazım. Ta kumundan arındırmak lazım değerli arkadaşlarım. beş altı sudan geçiriyorum. Çok yani meşakkatli, yemesi zevkli ama çok da meşakkatli. Bunda korsam bir on pişirim falan olur. Bir daha toplarsam ikimizin de madımağını toplamış olacağım. Çok değerli arkadaşlarım. Ben şimdi kendime şöyle bir şeyler hazırlayayım. Kızımın böyle çok sevimli bir kahvaltı tabağı var. Kelebekleri falan üzerinde. Benim de çok hoşuma gidiyor. Değerli arkadaşlarım.
Değerli arkadaşlarım, yine bir tane ben şu kırmızı kapya biberi kendime közleyeceğim orada. Şöyle ocağın üzerine. Değerli arkadaşlarım, yine severek tükettiğim <laughs> bir tane portakalımı keseceğim. Kendi evimdeki çiçeklerimi de hep düşünüyorum arkadaşlar, ne oldular diye. Bu haftayı da geçirirsem inşallah haftaya döneceğim. Şöyle portakalımı koyayım. Bugün torunum doğum günde giydi. Spiderman, Spy, Spiderman kıyafetimle gitmek istiyorum dedi. Sabah onu giydirdik. Zıplaya zıplaya gitti. İnşallah akşama kadar durabilir. Tabii o tulum gibi. Onunla tuvalete falan gitmesi zor oluyor ama artık bir saat iki saat öğretmenle aradık. Giysin gelsin dedi. İki saat o kıyafetiyle oynayacak orada. Değerli arkadaşlarım. Biberin de kokusu çıkmaya başladı.
Ben zeytinin yerindeyim. Yalova, Gemlik, zeytinin memleket ama kızım da buradaki aldığı bu zeytin de çok güzel. Hatta buradan alıp eve bile götürüyorum arkadaşlar. Zeytini de koyayım. Değerli arkadaşlarım. Bir de ben peynir falan değil. Şimdi bu çökeleğe biraz dereotu doğrayıp bir de üzerine pul biber döküp öyle yiyeceğim. Kahvaltıda bana peynirden, zeytin şeyden daha kıymetli geliyor, kaşardan. Arkadaşlar videolarda yeşillik saklamaya koymuştum ama burada kızımın evinde daha öyle bir şey yapmadık. Şimdi o Tokat'taki temizlediklerimi buraya getirmiştim bir poşete koyup onları tüketeyim diye. Pardon, Tokat derken Yalova'dan demek istiyorum arkadaşlar. Bu ara benim aklım da karıştı. Bir bakıyorsun Tokat, bir bakıyorsun Yalova, bir bakıyorum Konya. Artık üçgen arasında gidip gelmeye başladım. <laughs> Ben de ne söylediğimi bazen birbirine karıştırıyorum. Sizlerden çok çok özür dilerim değerli arkadaşlarım. Bir hata edersem, bir hani kusurum olursa beni affedin. Ben sizler benim geniş ailemsiniz. Şimdi kahvaltıyı sizlerle birlikte yapıyorum. Değerli arkadaşlarım, beni beğenip bana like atıp bana yorum yaparsanız da çok sevinirim. Bu arada da biraz durakladı yine benim kanalım. Herhalde kimse izlemiyor. İnşallah birbirinize önerip izlerseniz de çok sevinirim değerli arkadaşlarım. Şu biberim de közlendi.
Bu arada çayımı da demleyeyim. Siz de çok defalarca çaylar demledik arkadaşlar. Yine ben kaynamış suyu dibine koyacağım. Tabii bu çaydanlıktan da kızım hem kendine almış hem ben almış. Şey, döküm. Yeri falan çok güzel. Böyle diğer demliklerden vazgeçtim arkadaşlar. Her gün cifliyordum. Ee, şey yapıyordum, temizlemeye çalışıyordum çamaşır suyuyla, cifle çelikleri. Şimdi bunda sadece deterjanla yıka bırak. O kadar güzel ki bir de kireç de tutmuyor. Ben bu çaydanlıkları çok beğendim arkadaşlar. Ben çok memnun kaldım. Yani kullanırsanız memnun kalacaksınız. Ben Yalova'da yoktu böyle bu tüp görmedim. Herhalde yapıldığı yer burası mıdır artık? Şöyle bir buçuk ölçek koyayım. Arkadaşlar bu çayı da demleyince çok demlesem bile gidip gelip içiyorum. Kızım da şöyle çayını falan koydu, böyle üçlü bir kavanozları var şık şık. Ben onun kadar çok böyle teferruatlı şeyleri kullanamıyorum. Ben aç kapat benimki o. Değerli arkadaşlarım. Evet, çayım da otursun. Sabah öğleye kadar evden çıkamıyorum da. Öğleden sonra bir şehir turu. Merkeze falan iniyorum, geziyorum. Hem yürüyüşümü yapmış oluyorum. Hem de bir değişiklik. İlginç gördüğüm bir yerlerde çekip sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Değerli takipçilerim. Bu kapya biberi de çok seviyorum. Bol bol çıksaydı da bol bol alsaydık arkadaşlar. Şöyle biraz kapatayım. Biberimi de doğradım arkadaşlar. Evet, yumurtama geldi sıra. O da herhalde epey on dakika, beş dakikayı geçti kaynaması. Kaynamıştır bence. Aslında kaslarımız için yumurtanın çok iyi olduğu söyleniyor. Hem tok tutuyor ama bu ara nedense hava ısınınca çok yumurta yemek istemiyor canım. Zorla iki günde, üç günde bir tüketmeye çalışıyorum.
Biraz rafadan olmuş herhalde. Şunun içine çıkartayım. Rafadan da olsa seviyorum rafadanı ben. Yalova'daki kaynama süresiyle buradaki kaynama süresi farklı oluyor yumurtanın. Herhalde hava basıncına göre farklılık arz ediyor. Değerli takipçilerim, Yalova'da beş dakikada yumurta haşlanıyor. Bugün de memleketim Tokat'ta bir deprem olmuş arkadaşlar. Allah'tan ki çok büyük değil. Merkez üssü Sulusaray'mış. dört nokta altı şiddetinde. Tokat'taki bütün hemşerilerime geçmiş olsun diliyorum. Rabbim bir daha göstermesin. Allah'ım yani korktuğu yere hiç kimseyi uğratmasın. Bütün Tokat'taki eş, dost, akraba, hemşerilerimin hepsine geçmiş olsun diyorum değerli arkadaşlarım. Şöyle koyayım arkadaşlar. Bir de çatalımı alayım. Zaten ekmeği de az tüketiyorum. Çayım da oturmaya başlamış. Değerli arkadaşlarım, bir de benim olmazsa olmazım bu termosil bardaklar. Hem çayı çok sıcak tutuyor, hem incecik, çok çabuk da soğutmuyor. Bu bardakları çok seviyorum. Ben burada da benim her zaman karanfilim mevcut. İçine de üç tane karanfil atıyorum bardağımın. Yalova'da demlerken çaydanlığa atıyorum da burada damat karanfil kokusunu sevmediği için çaydanlığın içine atsan hemen fark ediyor. Onun için kendim için bardağımda kullanıyorum. Değerli arkadaşlarım, çayım da oturmuş. Arkadaşlar çayımı da aldım.
Değerli arkadaşlarım, şimdi sizlere göstereceğim. Ne oldu? Yine ters. Ha. Portakalım, zeytinim, kapya biberim, çökelim, maydanozum, domates, salatalık. Bir de yumurtam rafadan oldu. Ve keklik kanı gibi çayım. Daha ne olsun? Rabbime binlerce şükürler olsun. Yerine Ya Rabbim, Allah'ım kimseyi ağaç susuzlukta terbiye etmesin. Ülkemize yine tekrar diliyorum huzur, barış, refah, mutluluk. Herkes şen, çocuklar gibi mutlu yaşasınlar. Çok sevgili izleyicilerim, beni beğenip bana like atarsanız çok mutlu olurum. İyi seyirler. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.